Merhaba arkadaşlar. Bugün paralel kenarsal bölgenin alanını öğreneceğiz. Biz paralel kenarın alanını öğreneceğiz ama aslında olay üçgen alanı. Çünkü ben şimdi şuradan şöyle bir köşegen çizdiğimde bakın şurada neyle karşılaşırız? Bir üçgenle karşılaşırız. Üçgenle karşılaşırsak e, üçgen alanını ben bilmem, hakim olmam, üçgen alan çeşitlerinde hatırlamam gerekiyor. O anlamda şöyle bir şey yapalım şimdi size hızlı bir şekilde. Üçgen alanlarını konuşalım. Yani mesela bir tanesi şu. Bir üçgen verilmiş. Üçgende taban A olsun. Yükseklik H. A çarpı H bölü ikidir. iki arkadaşlar. Bir başka alan bağıntımız var. Sinüs alan bağıntısı A arkadaşlar. Şimdi başka bir alan bağıntımız var. Alfa olsun. Şurada B uzunluğu, C uzunluğu verilsin. Alan arkadaşlar bir bölü iki çarpı B çarpı C, yani kolların uzunluğu ve aradaki açının sinüsü. Bu da sinüs alan bağıntısıdır. Bir başka alan bağıntısı Heron alan formülü, alan bağıntısı. Burada A B C arkadaşlar. Şimdi bakın iki U. Buna biz çevre diyelim. iki U dediğimiz A artı B artı C'dir. Bana iki U lazım değil. Yani çevre lazım değil. Bana U lazım. U dediğimizde A artı B artı C'nin yarısıdır. Tamam mı? Peki nasıl bulacağız alanı? Alanı şöyle bulacağız. Karekök içerisinde U, U eksi A, U eksi B, U eksi C. üç tane alan bağıntısı. Bunları bir arkadaşlar böyle kafamıza yerleştirelim. A çarpı H bölü iki, bir bölü iki çarpı B çarpı C çarpı sinüs alfa. Heron formülünden U, U eksi A, U eksi B, U eksi C diye arkadaşlar. Bunları bir kenara not edelim değil mi? Neymiş bu? Üçgen alan bağ. Hocam şimdi şunu dersiniz. Hocam dik üçgende şöyle bulunuyor, böyle bu. Tabii onlar var. Onları mı ayrı olarak değerlendirelim? Bu şimdi böyle üçgen D alan diyelim. Bir kenarda dursun. Bunu P D F'ini zaten atacağım. Oradan da bakarsınız. Burada. Şimdi dönelim buraya. Şimdi olaya daha farklı bakabiliriz. Farklı bir gözle bakabiliriz. Yani ben buradan bunu indirdiğim zaman dikkat edin şimdi. Paralel kenarın ilk alanı geliyor karşımıza. Taban A, Yükseklik H A üçgen değil mi bu? Yani sen A çarpı H A bölü iki olarak biraz önce öğrendin. Ama arkadaşlar bundan diğer tarafta burada da olduğu için bunu iki ile çarpmak zorundasın. Ve alan ne oluyor? A çarpı H A. O da zaten öyle diyordu. A çarpı H A. Diğer yarıya bakarsan da B çarpı H B olarak karşımıza çıkacaktır. Tamam mı? Şimdi heh, bak altta da mesela ya da demiş ya da alan A B C'de A çarpı B çarpı sinüs alfa. Peki hani bizim alan bağıntımızda ne vardı demin? Üçgende bir bölü iki çarpı A çarpı B çarpı sinüs alfaydı, hatırlayın. E burada iki tane üçgen söz konusu olduğu için S, S bunu da iki ile çarpmış. Ne yapmış? Bu paralel paralel kenarın alanı olmuş arkadaşlar. Alan iki eş parçaya ayrılır. Kabul mü? Burada da. Burada da. Çünkü arkadaşlar bu da simetrik bir parça olacaktır. Veya şöyle alanları küçük parçalarsanız aynı olduğunu görürsünüz.
Dinliyorum.
Bakın burada da eşit. Burada da eşit. Hep eşit bunlar. Tamam. Şurada dört eşit parça olur diyor. E burada da dört eşit parça olması çok mantıklı. E burada da çünkü eşit birimlere ayırmış arkadaşlar bunları. Şunlar da eşit alanlar gösterir bize. Aşağı doğru inelim. Şimdi arkadaşlar burada diyor ki E gezen bir nokta olmak üzere. Bu gezen noktadan kastettiği şudur. E burada da olabilir. E burada da olabilir. Burada her yerde olabilir. Tamam mı? Gezen bir nokta olmak üzere şu aşağıda kalan S bir artı S iki diğer iki parçanın toplamıyla oluşur diyor. Şimdi diyebilirsiniz ki hocam inanmadık buna. Yani ispatlar mısınız? Yani şöyle çekin. E şurada bir başka paralelkenar oluştu. Burası S bir. Burası S iki. Burası da S iki arkadaşlar. E şimdi şunu kaldırıyorum. Bakın. E gerçekten de S bir artı S iki olmuş oldu. Tamam mı? E, buna benzer Şirzat bu buna benzer bir tane bir yerde bir şey söylemiştik. Nerede hatırlıyor musun onu?
Yok hocam, affedin.
E, şeyde söylemiştik. E, yamukta söylemiştik.
Yamuktu.
Orada yalnız orta nokta olması gerekiyordu. Burada mesela gezen nokta. Anladınız mı? Şimdi şu zaten dörtgen kuralı. Dörtgenlerde biz alttakini şunu konuşmuştuk arkadaşlar. Ondan sonra şuraya bakalım. Ee, şu A C köşegen. Yani çok mantıklı, çok yani anlaşılır bir şey diye düşünüyorum. Şurası S ise burası da S. E çünkü bir üçgen alan nasıl bulunuyor arkadaşlar? Taban çarpı yükseklik bölü iki. Şimdi değerli arkadaşlar bunun tabanları ortak kullanıyorlar. E yükseklikleri buraya H desem simetrik bir şekilde olduğu için e burası da H olmayacak mı?
Evet.
Dolayısıyla nedir arkadaşlar? O iki üçgenin o parça S S demeleri gayet mantıklı. Burada mesela e, S, iki S, S. E, bu da çok mantıklı. Şurayı böyle çekerseniz eğer, burası S ise burası da S olmaz mı? Burası S ise burası S olmaz mı? Olur. O zaman da S ile S'in toplamı iki S olacak ve biz bunu ispatlamış olacağız. Tamam mı? Ondan sonra şimdi şuradaki iki alan S diyor arkadaşlar. Heh, şunu şunu konuşalım. Mesela bu ne? Şimdi bunu dört yüz kırk dört üç iki yüz elli iki böyle bir şey ezberlemeyeceksiniz arkadaşlar. Böyle bir şey ezberlemek saçmalık olur. Ha, bunu koymuşuz buraya. Yazan yazmış. Ama biz mantığını anlayacağız. Şimdi bunu ilk öğrencilerime gösterdiğimde şey demiş. Hocam bu tüpçünün numarası falan mı demişlerdi öyle. Tüpçünün numarası falan değil. İşte böyle bir pratik. Peki. Biz şuraya
Kelebek falan var orada.
işte bir şeyler bulacağız İrem. Bakalım inşallah yapacağız. Şimdi böyle fosforlu mu alalım? Ne alalım? Yok neyse. Buralar orta noktalar olduğunu düşünürsek eşit olabilir değil mi?
Evet hocam.
Yani dört, sekiz, on iki, yarısı on iki, tamamı yirmi dört aymış. Bu arada unutmayalım. Bu dursun kenarda. Şimdi bizim işimiz diğer B C D'deki o diğer şeyleri yakalayabilmekte. Şimdi mesela ne yapabiliriz?
O, o- E F orta taban hocam. Oradan bir şey yapabiliriz alanlar oranı.
Ee, hangisi anlayamadım?
E F orta taban oluyor.
E, heh, şimdi oradan gireceğiz zaten. Şimdi unutmayalım. Bunun yarısı kaç? on iki. Tamam mı? Şimdi Şirzat şu üçgeni düşünsek arkadaşlar, şimdi üçgende geometride bir üçgende yine alan konuşacağım. Mesela şöyle buraya K desem, buraya iki K desem, burası mesela on birim kare ise burası da yirmi birim karedir. Kabul mü?
Hı hı.
Tamam. Ama benzerlikte olay öyle değil. Mesela burası K, burası iki K ise mesela burası on ise tamamı kaç olur? Bakın K bölü iki K, düzeltiyorum, düzeltiyorum. K bölü üç K diyorum. Benzerlik oranının karesi alanlara oranla eşit olacak. Yani ben mesela bir parçaya küçüğe S bir dersem öbürü mesela büyüğü S iki olsun. Yani oran ne olacak? bire dokuz olacak. Yani mesela burası on sa tamam kaç olacak? doksan mı olacak?
Hı hı.
doksan olacaksa buraya seksen kalacak. Sen evet.
bire iki hocam.
Burada üçgene yoğunlaşacağız. Yani bizim işimiz üçgen. Şimdi mesela bu yakın zamanda eğer geometrinin benim verdiğim föylerle ilgili soru çözüyorsanız, çalışma yapıyorsanız buraları çok rahat hızlı anlayacaksınız. Evet, burası bire iki. E, bire iki ise Yani üçgeni düşünelim. Şöyle. Burası bir birim, bir birim. bir bölü ikinin karesi bir bölü dört olacaktır. Yani mesela ben buraya S dersem şu aşağısı kaç olacaktır? dört S, üç S. Doğru mu?
Hı hı.
Tamam. Alanın on iki olduğunu biliyorum.
Evet.
Yani tamamı on iki ise şimdi bire iki dedik. birin karesi bir, bir bölü dört oldu. Mesela işte buraya S bir, S iki dersek bu alanları nasıl paylaştıracağım Şirzat?
bire üç.
Yani mesela diyelim ki üçte biri mi gelecek buraya?
Ee, dörtte biri gelecek.
He, pardon, dörtte biri gelecek. Mesela bak silelim. Yani kaç olması gerekiyor? üç A olması.
üç.
Değil mi? Toplam on iki A'ydı. on iki A'ydı. üçte biri geldi. Onu yakaladık o zaman. Doğru mu?
Hı hı.
Tamam. O zaman şimdi toplam on iki A'dan üç A çıkarırsak kaç kaldı aşağıya? dokuz A.
dokuza.
Şimdi gelelim şu dokuz A'yı yakalamaya. Yani şöyle bir şey yapsak, şuradan şunu çeksek. O hani orta nokta var ya. Bunları da eşleştirmiş olmaz mıyız öyle? Yani mesela şu üçte toplam on ikinin üçte biri olmaz mı?
Evet.
Ve bu da mesela on ikinin üçte biri kaçtı? dört müydü?
Hı hı.
dört ise şu da mesela S S diye iki parçaya bölmez mi? Onun yarısı olmaz mı? Olur diye düşünüyorum. Bakın orayı silersem eğer dördün yarısı kaç? iki.
iki.
iki oldu. Burası da aynı olmak zorunda. Burası da iki oldu. Tamam. Şimdi kal iki dört daha şey iki iki daha dört, üç daha yedi. on ikiden yedi çıkarsa kaç kalır? on ikiden A'dan yedi A çıkarsa beş A.
beş.
Yani o sildiğimde beş A'yı görmem lazım. Siliyorum hemen. Arkadaşlar bunu tam anlamamış olabilirsiniz. Hem videoyu izleyerek hem de e, ne yapacaksınız? Kendiniz yapmaya çalışın. Lütfen ki yani burayı oturtturursanız çok sağlam gidersiniz. yüz altmış dokuzu bulan var mı? Şunu hemen bir çekelim isterseniz. Bu muhakkak işimize yarayacak. Alan iki eş parça ayırır üçgende. Tüm alanı kırk sekiz olduğu söyleniyor.
Hocam.
Tamam. Şimdi arkadaşlar şu parça nedir? Onu anlamaya çalışalım. Bir hatırlayalım şimdi. Bakın şöyle, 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 şöyle. Şimdi ben şunu iki parçaya ayırsam yirmi dört, yirmi dört olur mu? Bir de buradan iki parça ayırsam burası on iki olur mu? Demek ki burası kaçmış arkadaşlar? on iki. Var mı buna itiraz?
Yok. Şimdi benim derdim ne? Şu küçük parçayı bulma. Ya arkadaşlar U dersem şurası iki U. Şu bu da U. İtiraz olan var mı? Şimdi burada bir kelebek görebildiniz mi arkadaşlar? Kelebek görebildiniz mi?
Evet.
Tamam, gördünüz. Peki bu kelebekteki benzerliği bire iki olduğunu hissedebildiniz mi? T'ye iki T. O zaman burası S alan, burası iki S olacak.
üç S eşittir yirmi dört olacak değil mi?
Evet. Evet. üç S, üç S ne olması gerekiyor? Yarısı olacak. Niye? Hemen onu da hatırlatalım. Daha yeni hatırlatacağım. Şimdi şuna benzedi arkadaşlar o. Şöyle, şöyle. Şu üç S arkadaşlar alanın yarısıdır. Yani üç S yirmi dörttür. üç S eşittir yirmi dört ise S nedir arkadaşlar? sekizdir. Tamam. Sonra burası da sekiz yapıyorsa aa, ne olacaktır? sekiz artı on ikiden cevap yirmi olacaktır arkadaşlar. Bunu yapan var mı?
yirmi.
Biraz hızlandıralım. Kaç? yirmi mi buldunuz?
Evet.
Tamam. İrem yaptırır mısın bana?
Hocam üç dört beş üçgeni.
Evet. üç, dört, beşi yakaladın hemen. Güzel.
Sonra yüksekliği uzattım yukarıya.
Şunu şöyle uzatıyorsun. Tamam. Okey.
Yükseklik de on iki bölü beş geldi.
Ee, yükseklikte on iki bölü beş gel. Sebebini söyle.
üç çarpı dört eşittir beş çarpı h.
Evet. Değil mi? Alandan dolayı üç çarpı dört bölü iki bir alandır. H çarpı beş bölü iki de bir alandır. H buradan kaç çıkar? on iki bölü beş. Şimdi sen ne istiyorsun? Ee, şeyin alanını bulmayı. Şuradan şu renkleri alalım. on iki bölü beş. Paralelkenar alanı mı bulacaksın? Taban çarpı yükseklik miydi o?
Evet.
Tab- taban beş, yükseklikte nedir?
Evet hocam.
Ee, on iki bölü beş artı sekiz bölü beş.
dört.
Burası kaç yapar? beş çarpı dörtten yirmi yapacaktır arkadaşlar. yüz yetmiş bir. yüz doksan iki çıkıyor bu arada cevap. Alan taban çarpı yükseklik. Benim şimdi tabanım olarak hani bulabileceğim şu on iki verilmiş burada. Tamam mı? Şimdi ne yaparım? Şimdi şurada bir yükseklik bulabilir miyim? Mesela bunun yüksekliği şu geniş açı. Şuradan şöyle gelsem. Şu yüksekliği H'ı bulsam olay biter mi? Biter. Peki onu nasıl bulabilirim? Ceyda burada mısın? Açıortayı görüyor musun? Açıortay deyince aklına şu gelmesi gerekiyor. Açıortaydan Kollara inilen dikmeler birbirine eşittir. Şurası doksan derece. Ama bu sekiz ise bu da sekiz olacak.
Tamam.
Şu tarafa yaptığında açıortaydan kollara inilen dikmeler eşit ya.
Hı hı.
Burası da sekiz olacak. Bir baktık ki çaktırmadan karşımıza ne çıktı? Yükseklik çıktı. sekiz sekiz on altı yapar.
Sekiz.
Alan da sevgili arkadaşlar on iki çarpı on altı olur. Bu da yüz doksan iki cevap olduğunu karşımıza çıkarır. Tamam mı? Özgür buradaysan beraber konuşacağız. Özgür.
Buradayım hocam.
Şimdi Özgür. Şimdi bu pembeyi görünce bu pembeyi ne geliyor aklına?
Bir şey gelmedi hocam.
Yani şunu düşün. Yani şunu öğrendik ya.
<laughs>
Bak şu alan nedir? Tüm alanın yarısı, tamam mı? Hani S bir artı S iki dedik.
Evet hocam.
Burası S bir artı S iki dedik. Bu aklına gelmesi gerekiyor. Sen Ceyda'ya bakma. Şimdi sen tüm alanı söyleyebilir misin bana? Bu paralelkenar alanı söylersen onun yarısını alırsa alırsan e, pembe alanı da bulmuş olursun. Tüm alan nedir? Paralelkenar alanı nasıl buluyorduk Özgür?
Yirmi bir mi?
Ya cevap yirmi bir de paralelkenar alanı nasıl buluyorduk? Özgürcüm taban
Hocam yükseklik taban çarpı yükseklik
altı çarpı yedi ne yapar? kırk iki yapar. Nedir bu? Paralelkenar alanı. Ama bana ne lazım? Şu.
ikiye bölünmü.
kırk iki bölü iki bana neyi verecek? O pembe alanı, yani yirmi bir dostum. Tamam mı?
Tamamdır hocam.
Şimdi taban çarpı yükseklik bana alanı verecek. Peki.
Evet.
A E'yi vermiş sekiz. B G'yi vermiş on. E ne işime yarar bu? Geometri harflendirme sanatı, bak alfa alfa, teta teta. Aynı zamanda iki paralel arasında böyle açıortayların kesim noktası görürseniz doksan derecedir. Bunun ispatını da yapmıştık. Çünkü iki alfa artı iki teta yüz seksen, alfa artı teta ne yapıyor?
Hı hı.
doksan yapıyor. Dolayısıyla şu G açısına doksan dedin ve dedin ki hocam ben artık bu paralelkenar alanı bulmaya çok yaklaştım. Sebep şu kardeşim. Şimdi şurayı çekersek içeride hani demin Özgür'le konuştuğumuz şu pembe bir tane üçgen vardı ya, o üçgenin aynısı ne oldu burada?
Hı hı.
Yani mantık olarak evet, evet sen bu üçgen alanı bulabilir misin?
Yarısı olacak.
Bunu.
Hocam şimdi e, E değişken mi neydi? Orası da sekiz olacak o zaman.
Yok yok yok, hiç gerek yok. Bak de ki hocam şu üç, yani üçgenin tabanı sekiz olsun. Şurası geniş açı olduğu için yükseklik de dışarıda.
Tamam.
Bak sekiz, on. Yani taban sekiz, yükseklik on bölü iki neyi verecek bana? Üçgen alanını ver.
Alanını.
Üçgen. Ama ben bunu bir de iki ile çarpacağım.
Ve cevap seksen olacak. Ve ben paralel kenar alanı bulmuş olacağım. Anlaşıldık mı?
Hı hı.
Ayça bu soruyu yapalım beraber yavrum. yüz yetmiş dört ne diyorsun? Şimdi bak paralel kenar ya. Burası yüz yirmi ise Ayça burası altmış olmaz mı?
Evet hocam.
altmışı görünce arkadaşlar ne diyeceksiniz? otuz altmış doksan dik üçgeni. Bak bunu böyle çekeriz. Burası otuz olur mu? otuz. otuz altmışta neydi arkadaşlar olay? otuz hipotenüsün yarısıydı. Burası kaç yapar? üç. Burası ne yapar? altmışın karşısı üç kök üç. Peki bu bize neyi gerektirir? Alanı bulmamızı sağlayacak olan yüksekliği. Yani alan nedir arkadaşlar? Yükseklik üç kök üç. Taban ise şöyle sekiz verilmiş. Buradan da cevap kaç olacak? yirmi dört kök üç olacak arkadaşlar. Neyi soruyor bize? E C'yi soruyor. Yani illa ki bu alanla ilgili bir şeydir arkadaşlar. Tamam mı? Biz bunu yakalayacağız inşallah. Bakın şimdi. yüz yetmiş beşinci soruda alan A B C D'yi Esat ne vermiş bana? yirmi dört.
yirmi dört vermiş o zaman.
Tamam. Tamam. Şimdi yirmi dört vermiş.
Şeyin alanı da
Şu içerinin alanı kaç olur? on iki olur mu?
on iki hocam. on iki.
Şuraya y desen sen bu içerideki alanı, hatta o dik üçgen alanını dört çarpı y bölü iki eşittir on iki deyip y'yi buradan bulabilir misin dostum?
Evet.
Kaç olur Esat o?
Bulabilirim hocam. sekiz. Yok hayır sekiz değil.
altı olur. Değil mi?
altı olur.
altı. Devam edelim şimdi. Bu altı oldu Esat. Şuna bakalım şimdi.
Hı hı.
X'i bulacaksın. Ne var burada? Dik üçgen var. O da x kare.
Pisagor.
Pisagor değil mi? Şurayı düzeltiyorum. Şurayı düzeltiyorum. Şurası yedi, altı dedik. Pisagor var değil mi Esat? X kare eşittir dördün karesi artı altının karesi.
Evet.
X eşittir.
altının karesi.
Buradan kaç yapar? iki kök iki kök elli iki yapıyor.
altı artı on altı. Evet.
Oradan iki kök on üç yapıyor.
Ben otuz iki kök iki buldum.
Tamam bakalım hatam nerede görürüz şimdi. Şivzat ne yaptın yavrum söyle.
Hocam C, e, C'den aşağı şey indirdim, dik indirdim.
Tamam şöyle indirdin.
Hı hı.
Tamam dostum.
Sonra e,
Şu altıyı buraya çağır. Gelsin o.
aynen aşağıya da iki yazdım. iki artı üç eşittir beş.
Dur bir hedefimizi belirleyelim. Biz şimdi hedefimiz ne?
Yukarı.
Alan A B C D'yi bulmak. Yani paralelkenar alanı bulmak.
Evet.
Bana yükseklik lazım. Taban zaten dokuz. Değil mi? Ben yüksekliği yani şuradaki H dediğim şeyi bulursam olay bitiyor. Evet. Neler yapacağız şimdi burada? Söyle bakalım.
Hocam hatamı buldum.
Tamam hem söyle doğru çözüm de yapalım.
Ee, şey şimdi F C aşağıya da bir isim verebilir misiniz doktor hocam?
Ee, şuraya mı? H diyelim.
Evet. E H de beş olacak. O yüzden B H iki olacak.
Ee, şimdi anlayamadım dedin. Bir daha söyle.
Hocam F C beş olduğu için E H de beş olacak. Çünkü aşağıya şey oluyor.
Evet.
Eşit oluyor. O yüzden B H iki oluyor.
Heh, diyorsun ki hocam burası beş ise üç, iki daha beş olmalı. Tamam, okey.
Aynen.
Buradan yüksekliği bulduk o zaman soru.
Pisagor'dan
Değil mi? Evet.
aynen.
Ee, h kare eşittir altının karesi eksi ne olur?
dört kök iki çıkıyor.
ikinin karesinden h eşittir dört kök iki.
ikinin karesi.
E, bu dört kök ikisi arkadaşlar ne olacaktır buradan? dört kök iki çarpı dokuz eşittir otuz altı kök iki olacaktır.
dokuz çarpı dört.
Bu da tamam.
Evet.
Okey. yüz yetmiş yedi arkadaşlar. Damla.
Hocam.
Efendim canım. Söyle bakalım Damla. Kaç buldun?
Tamam.
Ya.
Hocam yetmiş iki buldum.
Tamam, yaptırır mısın bize?
Tamam, yaptırayım. Şimdi A B zaten dokuz santim oluyor paralel kenar olduğu için.
Evet.
Oradan o üçgenin alanını on sekiz buluyoruz.
Evet. Burası.
Sonra zaten dört parçaya ayırmış. dört eşit parçaya.
Yani arkadaşınız diyor ki
O yüzden on sekiz çarpı dört.
hocam diyor şöyle S, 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 S olacağı için dört çarpı on sekizden kaç oluyor? yetmiş iki oluyor.
yetmiş iki.
Tamam. yüz yetmiş sekiz. Ege, senin sesin nasıl geliyordu?
Normal hocam. İyi herhalde, bilmiyorum.
Tamam. Ege, yapalım mı sen de yarın yüz yetmiş sekizi?
Yani yapamadım ama olur.
Tamam, beraber deneyelim. Arkadaşlar da yardımcı olurlar bize zaten. Şimdi bunu bir şöyle şöyle yapalım. Şimdi A C E F arasında ilişki şöyle. A C üç parça ise E F neymiş? bir parçaymış. Yani K'ya tamamı ne yaparız? üç K. Doğru mu?
Hı, kırk sekiz mi hocam?
Bak, yok, kırk sekiz değil. Şurası kaç yapar? altı verilmiş zaten. altı yapar. Tamam. E şimdi burası altı yaparsa şu iki kanatla beraber yani tamamı onun üç K, evet on sekiz yapacaktır.
on sekiz mi?
Yani şu
Ha tamam. otuz altı.
burası on sekiz yapacak. Burası da on sekiz olacak. Cevap otuz altı olacak. Tamam. Bunu da hemen
Evet.
yüz yetmiş dokuz. Evet. Levent, senle de çözmedik bugün soru.
Evet hocam.
Bunu bize bir yap, yaptır. Ha, beraber sen buldun mu önce onu söyle.
Yok hocam, bulamadım.
Tamam, beraber düşünelim Levent senle. Tamam mı dostum? Şimdi
Düşünelim hocam.
Levent. Şimdi soruyu irdeleyelim şimdi. yüz yetmiş dokuzda Levent bize neler söylemiş, neler vermiş bakalım şimdi. Demiş ki A B C'de paralel kenar. A E B E'nin üç katı. Yani mesela ben şuraya A dersem burası üç A diyebilir miyim?
Deriz hocam.
Tamam. Şimdi diyorum ki e, tabii diğer bilgilere bakalım. A F, A F üç birim, B F dört birim. Yani şuraya mesela ben şimdi üç B diyeceğim Levent. Buraya dört B diyeceğim. Kabul mü?
Evet hocam.
Tamam. Şunu şöyle çekeceğim. Çünkü çok işime yarayacak bu. Şimdi elimde bir de A E F'nin on sekiz olduğu verilmiş ya arkadaş şimdi. Bak. Burası on sekiz olmuş. Şimdi üçe on sekiz düşerse dörde kaç düşer? üçe on sekiz düşerse e şey söyle, bire kaç düşer? altı. dört katına kaç?
yirmi dört mi yapar?
yirmi dört düşer değil mi? yirmi dört. Peki. Bu yirmi dördü bulduk ya şimdi. Ama bu hala yarısı değil. Şuradan şöyle çekeceğim. Çektim. Şu ara parçayı görüyor musun Levent? Orası kaç yapar dostum?
Evet. altı. Bir birim oluyor.
Aa, şu, dur bakalım. Şu ikisinin toplamı kaç yapıyor? Şu iki, on sekizde yirmi dört toplarsan kaç yapar Levent?
kırk iki mi yapar hocam?
Ee, bakalım. on, yirmi daha otuz, on iki, kırk iki yapar. Peki bu nedir kırk ikinin? Bak kırk ikiye üç birim. üçte birine kaç birim düşer? kırk ikinin üçte biri kaçtır?
Ee, on iki kaç yapar hocam, bir dakika.
on dört yapar.
Hmm, doğru doğru doğru.
Tamam. Şimdi o zaman bak olan şu olayı şöyle özetleyelim. Ne bulduk biz? Burada kırk iki bulduk. Bir de on dört bulduk. Kaç yaptı burası? elli altı yaptı. elli altı da burası kaç yapar? yüz on, yüz on iki.
yüz sekiz. Yok, yüz on iki.
Tamam. Bize bu soruyu Rusça tekrar eder misin yavrum?
Hocam.
En baştan. Sayıları da Rusça istiyorum. Her şeyini Rusça. Ruslar da faydalansın.
Edeyim hocam.
Ee, yok da şöyle yaparız.
Var mı ki hocam bizim okul?
Hashtag atıp böyle Rusça bir şeyler yazarsın sen, söylersin bana. Rusya'dan da seyrederler. Ne işlerine yarayacaksa.
Hmm, tamam hocam.
Buyurun.
Мы знаем, что сторона Э Д э, А, А, А Э три А. Так что получается, что Д А четыре А. Если мы скажем, что А Б э, семь Б, получается, что А Ф три Б, А Ф Б четыре Б. Мы узнаем, что Э А Ф треугольник э, имеет восемнадцать сантиметров в кубе площадь. Получается, что Э А Б э, имеет сорок два э, сантиметра площадь. Э, мы узнаем, что Д Б А э, пятьдесят шесть, а в общем Д Ж Б А э, сто двенадцать. Э, ответ С. Tamam hocam.
Hocam cevap kırk mı öncelikle?
Ee, cevap kırk dostum. Alan A B C D soruluyor bize. Şirzat şöyle eşit parçalara ayırmış. Ondan sonra B, dur şu ben soruyu okumayı tamamlayayım.
Hocam A'dan C'ye köşegen çizelim o zaman.
beş.
Tamam.
A'dan C'ye köşegen çiziyorsun. Ve diyorsun ki
Orta taban.
orta taban. Yani mesela bire iki, bire dört. Değil mi? Burası beş birimse dört katı yirmidir.
Hı hı. yirmi.
Kaç kalır aşağıya?
on beş.
on beş. Ne istiyor bu arada bizden? Tamamını soruyor.
Tamam, bunun
O da kaç yapar dostum?
kırk.
Ee, on beş artı on beş artı yok şöyle yirmi.
yirmi olacak hocam burası, on beş değil.
yirmi de buradan yirmi artı yirmiden kırk diyeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar bir dahaki dersimizde görüşmek üzere. Hepinize iyi günler diliyorum. Yatış ve kalkış saatlerine dikkat edelim. Lütfen geç yatmayıp erken kalkalım. Günü iyi kullanalım arkadaşlar. Esenlikle kalın. Bir dahaki derste görüşmek üzere.